Bir konu bir konukta bugün konuğumuz yüksek mühendis, gazeteci, yazar Sayın Oğuz Güler Ankara'dan geldi ve önemli konularda ekonomik verilerle ilgili farklı projelerle karşımızda. Ben gerçekten şaşkınlıkla dinliyorum kendisini çünkü bugüne kadar duymadığım projeler, bilmediğim projeler. Mesela faizsiz sistem ve kaynak yaratma kısmında ikincilik borsa özellikle çok enteresan geldi bana. E, ve bunun sonrasında işte bu ikincilik borsanın oluşmasıyla birlikte hem enflasyon hem istihdam hem de e, faizlerin düşürülebilmesi anlamında çok önemli katkıları olabileceğini ifade etti.
yedi nokta bir büyümüşüz. Bu hakikaten bir başarı. Ama sanayi yatırımları yaparak, endüstri yatırımları yaparak değil, tüketime dayalı, iç tüketime dayalı bir büyüme olmuş.
Hı hı. Hı hı.
Kamu yatırımlarından dolayı olmuş. İşte havalanı yapılıyor, yol yapılıyor, köprü yapılıyor. Buna benzer birçok köşe yazarını dinlediğimizde de bakıyoruz ki yani çok büyük sanayi yatırımları olmamış.
Hı hı.
Mesela Sayın Mehmet Şimşek Bey geçen yılın üçüncü çeyreğinde büyümenin on bir nokta bir olduğunu biliyoruz. Ondan evvelki yıl bayağı bir küçülme vardı.
Evet.
O küçülmeyi doldurmuş olduk. Çünkü o arada yine bir sanayi yatırımı yapmadık biz.
Hı hı.
Geçen seferki atıl kapasiteyi doldurduk. O şekliyle oldu.
Hı hı.
Orada şöyle bir şey söylüyor Mehmet Bey. E, Tayyip Bey de Cumhurbaşkanımıza zaten o noktada biraz kendisine herhalde kızdı görüşlerine.
Hı hı. Hı hı.
E, teçhizat ve e, şuradan bakayım söyleyeyim. Teçhizat ve makine ve teçhizat yatırımlarında on beş nokta üç büyümüşüz dedi. Geçen yılın üçüncü çeyreğinden sonraki açıklanan ilk rakamlarda on beş nokta üç büyümüşüz dedi.
Hı hı.
Şimdi makine ve teçhizat çok önemli. Zaten bu büyümede en çok bakmamız gereken şey birinci kademede makine ve teçhizat. Niye?
Hı hı.
Sanayi makine ve teçhizatla kuruyoruz. İkincisi de sanayi sektörü, sonra inşaat.
Hı hı.
Zaten inşaat hep en başta gidiyor.
Evet.
yüzde on ikilerde falan büyüdü. Rakamlar, yani iki bin on yedinin rakamlarına da baktığımızda Mehmet Bey'in söylediği gibi olmadığı açığa çıkıyor.
Hı hı.
Nedir o olay? Biz makine ve teçhizat yatırımlarında binde yedi, yani yüzde birin altında büyümüşüz.
Yani sanayide bir atılımımız çok da söz konusu değil anlaşılan.
Evet, e, sanayi yatırımlarımız var fakat yeni yatırımlar olarak yok.
Hı hı. Hı hı.
Makine ve teçhizat girdirememişiz.
Hı hı.
Olay bu. Yani bizim yedi nokta dört büyümemiz, bakın büyüme iki türlü olur dünyada.
Şimdi ben orada şuna takıldım.
Hı.
Ee, eminim izleyenler de aynı şeye takılıyorlardır. Şimdi makine ve teçhizatta e, üretim yapmak anlamında mı e, bahsediyoruz?
Tabii bakın şimdi, şimdi bakın kurulu fabrikalar diyelim yüz üzerinden yüz çalışabilir.
Hı hı.
Ama iki bin on altıda bu yüz üzerinden yetmişlere, altmışlara düşen ya da seksenlere düşen Tesisler vardı.
Hı hı.
iki bin on altı biraz zor geçmişti biliyorsunuz. iki bin yedi bu boşluklar dolduruldu.
Evet.
Yani iki bin yedideki büyümenin böyle birden yukarı çıkması da bundan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Normal kapasitemizde bir ciddi büyük yatırımlar yapmamışız ama eski kapasiteyle de talep gelmiş. İşte iç talepten dolayı bunlar oluşmuş.
Hı hı.
Yani büyük entegre tesisler, büyük yatırımlar, büyük makine teçhizat, buna benzer şeyler alarak yeni yatırımlar yapılmamış. Göz, rakamlar onu söylüyor.
Hı hı.
Binde yedi makine ve teçhizata eğer e, büyümede binde yedi ise e, yani yüzde yedi nokta dördün yüzde onu gibi oluyor değil mi rakamlar?
Hı hı. Hı hı. Peki şimdi e, bu yüzde yedi nokta dörtlük büyüme nasıl sağlandı? En önemli kalemlerden biri bu noktada çok düşük bir rakamdaysa
İşte iş, inşaat, inşaat e, yani birinci kademede inşaat geliyor. Yüzde on iki nokta bir galiba ya da kamu yatırımları da var.
ve kamu yatırımları diyorsunuz. Hı hı.
Yani e, şimdi bakın inşaatı siz alıp sırtınıza sarıp Bulgaristan'a ya da Amerika'ya satamıyorsunuz.
Hı hı.
Birileri gelir alırsa alıyor.
Hı hı.
Şimdi bizim dışarı satacağımız, ihracata dayalı bir takım büyüme yapmamız lazım. Ya da şunu söyleyelim, mesela bilgisayar.
Hı hı.
Çok ciddi miktarda bilgisayar geliyor, cep telefonu geliyor.
Hı hı.
Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Cari açık veriyoruz. Dışarı bunlar için çok ciddi paralar gidiyor.
Hı hı.
Bizim e, bir şekilde e, teknolojiyle bunları kazanıp bu yönde yatırımlar yapmamız lazım.
Hı hı. Peki şimdi e,
E, ve Vestel mesela reklam olsun diye söylemiyorum ama bir yatırım şeyi var.
hı hı. Ama oldu. <laughs> Hemen belirtelim, olmasa daha iyi olur.
Evet ama yani başka firmalar da bunu yapabilmeli.
Hı hı.
Bizim e, dışarıdan hangi ürünleri daha çok alıyoruz?
Evet.
A, B, C. Bu A, B, C, D'yi teşvik etmemiz lazım.
Hı hı.
Olay bu. Bu yatırımlara girmiyoruz.
Hı hı.
E, nasıl oluyor? İçeride bir takım tüketim, işte o otomobil satışları e, tüketim olarak.
Hı hı.
İnşaat aynı zamanda ama mesela bu son beş altı aydır da inşaatta ciddi bir sıkıntı var. Lansman fiyatları yani artık neredeyse çok çok.
Hı. Düşürülüyor. Çok ciddi düşürülmüş durumda.
Mesela İstanbul'da yüzde beş, yüzde yedilerde düşe, düşürülen bölgeler var yani.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E yani madem büyüdük niye düşüyor? O soru işareti.
Hı. Peki şimdi cari açık e, aslında çok ciddi bir sıkıntı. Çünkü belki şu an hissedilmez ama yarın ve sonrasında hissedilecek bir sıkıntıdır.
Evet.
Bu sorunu e, nasıl aşabiliriz? Nasıl kaynak nasıl kaynaklar üretmeliyiz?
Şimdi cari açık zaten.
Yani sadece makine sanayide mi gelişmeliyiz yoksa farklı yöntemler de var mı?
Şimdi bakın biz e, kısa e, vadeli borçlanmayı kolay yapıyoruz.
Hı hı.
Yüzde beşlerle altılarla yapabiliyoruz.
Hı hı.
Yani rizikolu bir ülkeyiz. Yüzde üçlerle dörtlerle borçlanamıyoruz.
Evet.
Ama bazı bankalarımız bunlarla borçlanabiliyor. Yani yüzde üçlerle dörtlerle para bulabiliyor.
Hı hı.
Üçlerle zor.
Hı hı.
Ama uzun vadeli sanayi yatırımlarına bize düşük faizli para vermiyorlar. Yüzde onları aşan faizler oluşmaya başlıyor. E bu da çok ciddi bir şey. Dolar hem dolar bazında ya da euro bazında hem de her yıl yüzde on, yüzde on iki artan şekliyle kısa vadeli borçlanma buluyoruz.
Hı.
O yüzden kısa vadeli borçlanma bulduğumuz için biz inşaat sektörüne, residence'lara gidiyor. İşte başka bir takım kısa vadeli e, olgulara gidiyor. Bizim cari açığımız E, iki bin üç iki bin ikiden beri üç yüz sekiz milyar dolar daha artmış.
Hı hı.
Şimdi düşünebiliyor musunuz? Siz e, her yıl otuz kırk milyar dolar dışarıdan kaynak bulmak zorundasınız. Onu da e, faiz vererek buluyorsunuz. Yani e, bedava peynir e, kapanda olur.
Hı hı.
Yani fare kapanında olur yani. Kimse size bedavadan e, faizsiz para vermez.
Hı hı.
Öyle olunca bizim yeni kaynaklar oluşturmamız gerekiyor. Ben mesela birçok şey ekonomist çıkıyor.
Hı hı.
Ben ekonomist değilim, mühendisim ama birçok ekonomist çıkıyor.
Hı hı.
İşte şöyle e, cari açık e, büyüdü, böyle büyüdü. İyi güzel de nasıl küçültürüz de çözüm yolu üretmiyorlar. Yani akademisyenler, profesörler, köşe yazarları e, biri çıksın desin ki ya ben böyle bir yol önerdim.
Hı hı.
Bu yolla kaynak elde ederiz. Bu elde ettiğimiz kaynakla da cari açığı kapatırız.
Hı hı.
Mesela ben bu programda üç tane en az kısa kısa söyleyeceğim.
Hı hı. Hı hı.
Bakın mesela birincisi, şimdi bizim e, B I S diye borsamız var.
Evet.
Eskiden İstanbul Menkul Kıymetler Borsası olarak adlandırdığımız borsada altı yüz küsür tane firma borsaya açılmış durumda.
Borsasıydı. Hı hı. Hı hı.
Elek altı olarak da biraz böyle o borsaya yükselecekler var. E, ben diyorum ki bizim yirmi binden fazla üst ölçekli KOBİ'miz var.
Hı hı.
<coughs> Mesela İstanbul'da beş altı bin tane üst ölçekli KOBİ'miz var.
Hı hı.
Mesela bunların her iki tanesi, üç tanesi bir tane öbür taraftakine bedel. Şimdi bunların büyümeleri de lazım. Mesela Yozgat, yani ismini rastgele söylüyorum, böyle bir şey yok.
Hı hı. Hı hı.
Yozgat Yem Sanayi.
Hı hı.
Şimdi Yozgat Yem Sanayi'nin üç yüz bin tane hissesi var. yüz elli bin tanesini sataraktan tesisi kurmuş. E şimdi bakıyorsunuz borsada olmadığı için elindeki hisse senetleri, hamile hisse senetleri satamıyor.
Hı hı.
Kasaba veremiyor, manava veremiyor. Zaten biraz da ekonomi sıkıntılı, insanlar ucuz ucuza getiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Ne yapmamız lazım? Bizim ikincilik borsa kurmamız lazım. Bu ikincilik borsada dört bin, üç bin ya da beş bin artık ona masaya yatırıldığında ülkenin e, bu konudaki beyinleri karar versin.
Hı hı. Hı hı.
Elektronik ortamda zaten yapılıyor. Daha da kolaylaştı.
Hı hı.
Biz bu KOBİ'lerimizi ikincilik borsaya almalıyız.
Hı hı.
İkincilik borsa nasıl? İşte nasıl Malatya Spor, Göztepe ikincilikten birinci lige çıktı. Burada bu, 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 bu borsada hisse senetleri, yani fabrikanın ya da sanayinin artık kendisinde olan hisse senetleri burada alınıp satıldığı takdirde yabancı yatırımcı da girecek, yerli de girecek.
Hı hı.
İzmir'den, Edirne'den, İstanbul'dan e, sermayedarlar girecek. Hisse senetlerini alınca bu tarafa kaynak veriyoruz.
Hı hı.
Ne, ne yapıyoruz? Van Entegre Et Sanayi'ni işte beş bin hisse senedi satılınca oraya belki yirmi beş milyon lira para aktarıyoruz.
Hı hı.
Buna benzer bu paraları da onlar yatırımda kullanacak. Yatırımda kullanınca ne olacak? E, istihdam olacak. E, istihdamın yanında yatırımla üretimini artıracak bu kişi.
Bunlar veyahut da üretim artınca ne olacak? Bir mal çoğalacak. Çoğalan malın fiyatı düşer mi? Düşer.
Düşer.
E düşünce de fiyatlar düşecek. Fiyat, enflasyon düşecek demektir.
Enflasyonu da dengeleyecek diyorsunuz yani.
Enflasyon düştüğü sürece faizler düşer zaten.
Hı hı.
Şimdi hükümete ben e, Cumhurbaşkanı'na hak veriyorum. Ama e, bakıyorum Cumhurbaşkanı bayağı insanlar yanıltıyor. İşte Mehmet Şimşek Bakanı geçen Mehmet Bey'e, e, Tayyip Bey dedi ki e, sen dedi e, niye böyle konuşuyorsun? Yani sanayicilerimizin ya da işte müteşebbislerimizin döviz borçlanmaması gerektiğini bir ima eden cümle kurdu.
Hı hı. Hı.
Tayyip Cumhurbaşkanımız da buna kızdı. Niye? Tabii ki bir Cumhurbaşkanı e, kamuoyunda bunun konuşulmasını istemez.
Hı hı.
Yani bir sıkıntı var imajı için. Biz de burada doğruları konuşacağız. Yani hiç kimseyi aşırı tenkit etmeden, e, yani insanların e, bir takım şeylerine dokunmadan bu ülkenin gerçeklerini konuşacağız.
Hı hı.
Bakın ben dört yüz kilometre yol geldim bunun için. Konuşalım.
Hı hı.
Bu bir yerde kayda girsin. Bunu orada burada yayınlayalım. YouTube'da paylaşalım.
Hı hı.
Evet, şimdi bakın ikincilik borsa dünyada var mı? Yok. Ne yapacağız? Dünya ekonomilerine Türkiye'den armağan. Amerika'da üç tane borsa var. Dow Jones, S P, Nasdaq.
Hı hı.
Bunlar sanayi borsası.
Hı hı.
Sanayi e, kağıtlarının.
Evet.
Çünkü çok büyük bir ekonomi.
Oldu. Hı hı. Hı hı.
Hizmetle ilgili ki bunların otuz, elli ve diğerleri diye de geçiyor orada. Yani ilk otuz, ilk elli ve diğerleri.
Hı hı.
E, ve Nasdaq. Şimdi üç tane borsa var ama ikincilik borsaları onların da yok.
Evet.
Çin'de iki tane borsa var. Biri de Hong Kong dahil olduğu için var. E, dünyada yüz doksan iki tane Birleşmiş Milletler'de ülke var. Hiçbirinde ikincilik borsa yok. Bütün dünya ülkeleri ikincilik borsalarıyla birinci lige e, firma yetiştirmek zorunda. Yani onların orada gelen hisse senetleriyle büyümesini sağlamalı ve bir üst borsaya çıkmasını sağlamalı.
Hı hı. Şimdi ikincilik borsa dediğimiz zaman tabii onu biraz açalım. E, çünkü büyük e, şirketler, holdingler dışında, yani Borsa İstanbul kriterleriyle e, Borsa İstanbul'a gire, BIST'e girebilenler dışında bir de küçük ve orta ölçekli e, üretim noktaları var.
Evet. Evet, onlar olmalı.
Onlar için ayrı bir borsa kurulsun.
Evet, o işte bu borsada dünyaya bizden armağan olsun diyorum.
Hı hı.
Burada e, hükümet kaynak bulamıyor.
Hı hı.
Nasıl bulunabilecek? Bakın borsamızın yüzde yetmişinin şu an yabancılar giriyor.
Hı hı.
Buna da öyle olacak.
Hı hı.
Yani hatta ben derim ki borsamızın tamamına yabancılar girse, kaybeden de kazanan da kendi aralarında olsa hatta.
Hı hı.
E, bizimkiler çünkü amatörce oynuyorlar ve kaybediyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla yani bu borsada da e, girilecek müteşebbisler, sanayiciler ta Kanada'dan, Japonya'dan hisse senedi alabilecek.
Hı hı. Tabii kriterler biraz daha farklı olacağı için ya da ölçek anlamında.
Dolayısıyla bu, evet belki de başkaları da daha, yani Afrika'dan bile giren olacak demektir. Niye? Daha aşağı kriterlerle bir borsa bu.
Hı hı. Hı hı.
Öyle, ama burada da bir borsanın, bu sanayicilerin ya da işte bu KOBİ'lerimizin orada satılan hisse senetleriyle elde ettiği kaynağı yatırıma yönlendirecek.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu da neyi getirecek?
elli milyar dolarlık, özür dilerim, burada ben dört bin KOBİ'mizin eğer e, bu sisteme dahil edildiği takdirde elli ile altmış milyar dolarlık yeni bir kaynak geleceği kanaati oluşturuyor. Bu da zaten yüzde yetmişi e, elli milyar, otuz beş milyar dolar yabancı e, sermaye e, Türkiye'ye girmesini sağlamış olacağız yani böylece.
Hı hı.
Bize mutlaka e, fa-, bakın burada faiz de yok dolayısıyla.
Evet.
Hiç faizsiz buluyor bu parayı.
Hı hı.
Faizsiz bir para buluyor ve döviz bazında giriyor ve çıkıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yani ciddi bir kaynak oluşturuyoruz biz burada.
Evet. Şimdi ikincilik e, borsa dediğimiz zaman yine belirtelim, e, küçük ve orta ölçekli e, üretim yapan sanayiciler için geçerli olabilecek bir borsa kurulursa diyorsunuz ki buradan faizsiz gelecek bir e, para olacak, kaynak olacak.
Kaynak oluşuyor.
Bu neyi getirecek? E, işte yatırım yapacak ve haliyle üretim artış gösterecek, enflasyonu düşürecek.
Yatırım.
Tabii ki yeni yerlerin açılmasıyla istihdam konusuna da çözüm bulunmuş olacak.
Aşağı yukarı üç yüz bine yakın da istihdam sağlanacağı kanaatindeyim. Bir rakama göre beş yüz bin ama biz her zaman bir yarı, yarıya inerek konuşalım istiyorum.
Hı hı.
Yani burada dört bin KOBİ'mizin elde ettiği kaynağı e, yatırıma kullandığında, e, ek tesisler açtığında o ek tesislerde çalışan olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ek tesislerle üretimi artırıyor işte. Sık sık tekrarlıyoruz ama Türkiye'de faizler üretimin artırılmasıyla düşer.
Hı hı. Evet.
Bunu birileri bir yere yazsın artık. Öyle sihirli değnek yok.
Hı hı.
Nerede üretim fazlaysa o fiyat düşer.
Evet. Şimdi faizlerle ilgili e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da açıklamaları var. Faiz düşsün istiyor o da. Devamlı böyle bir e, kaygısı da var aslında.
Onun da düş... Evet. Evet.
E, hı hı.
Ama başaramıyor bürokratlar. Yani bu ülkeyi inanın yüzde seksen bürokratlar, yüzde doksan bürokratlar yönetiyor. Siyasiler yönetmiyor zaten.
Hı hı.
Tayyip Bey o yüzden bürokratik oligarşi falan diyor devamlı. Çok yakınıyor. Ben şimdi ona da faiz, dünyada ilk defa burada açıklayacağımız bir sistem var. Faizsiz sistem var. O da benim kendi sistemim. Kitaplarımda yayınladım bunu.
Hı hı. Hı
Nedir faizsiz sistem? Bakın bir takım e, katılım bankaları diyor ki bize diyor paranızı getirin.
hı.
Biz o parayı işletmeye katalım. İşletmeden gelen kardan size verelim. Şimdi ben e, burada isim zikretmeyeceğim ama A Bankası, Katılım Bankası'nın hangi entegre tesisi varmış bana bir anlatsınlar.
Hı hı.
Ufak tefek tesislere ortak oluyorlar, itiraz etmiyorum.
Hı.
Ama onlar sanayiciye, yatırımcıya parayı veriyor.
Hı hı.
Senden bu kadar kar alırım diyor. O da zaten piyasa faizlerine yakın hep oluşuyor. Ya sıfır nokta bir yukarı ya sıfır nokta bir aşağı.
Hı hı.
Dolayısıyla orada faiz var. Yani gel kar payı vereyim olayı faize giriyor. Şimdi bakın nasıl bir sistem geliştirdim ben.
Hı.
Diyorum ki Geçici ortaklık diye yasa çıkmasına da gerek yok zaten.
Hı hı.
A Bankası diyor ki bana üç bin dolar getir, bir yıl bu paranı ben kullanayım.
Hı hı.
Yani çünkü ben benim tesisim var. Ee, nedir? A Bankası'nın mesela çok büyük bir bankamız var.
Hı hı.
Ee, onun büyük tesis şeyleri var. Yani burada e, bu örneği söylememiz iyi olacak. Mesela Yapı Kredi'nin Arçelik'i ve Beko'su var. Bin tane mutfak eşyası üretiyor. Şimdi üç bin dolarını getiriyorsun, geçici ortak oluyorsun. O orada zaten o parayı çalıştırıyor. Sana üç yüz puanlık ürün veriyor. Şimdi bakın altın da yatırabiliyoruz böylece. Mesela işte dokuz tane Cumhuriyet altını getir, doksan altın puan.
Hı hı.
Burada altın puanla döviz puanı ayrı bir kategori bizde. Ben öyle görüyorum. Niye?
Hı.
Onu dövize çevir bilmem ne, o kurlardan dolayı sorun oluyor.
Hı hı.
Diyor ki sen bana dokuz Cumhuriyet altını ver, iki yıl bana geçici ortak ol, ben sana buzdolabı vereyim üç yüz puanlık diyor. Hem üretimi artırıyoruz bu esnada.
Hı. Hı hı.
Çünkü o insana gerçekten biz para veriyoruz. O gerçekten yatırımında kullanıyor yani.
Evet.
E şimdi <clears throat> katılım bankasına parayı veriyorsunuz. Nerede? Otomobil fabrikası mı var onların?
Hı hı.
Yok. Bakın benzin istasyonları da var bankaların. Bana iki bin dolar yatır, sana e, otogaz ya da benzin ya da mazot da vereyim.
Hı hı.
Olay olacak. O yüzden devamlı bizim kaynak bulmamız lazım.
Hı.
Faizsiz sistem işte bu. Geçici ortaklıkla biz o e, üretim yapan bankalara paramızı vereceğiz.
Hı hı.
Verdiğimiz bu parayla da kendilerinden e, ilk üç ayda da ürün alacağız. Yani biz e, para verdiğimiz zaman dönem sonunda ya da üç, üç, altı, dokuz ya da on ikinci aylarda e, faizler alırız değil mi? Hayır, ben diyorum ki biz bana bir para veriyorsun, ben de sana üç ay içinde bu ürünü veriyorum.
Hı hı.
Puanın kadar.